Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Material UI'nin Stack komponentine bakacağız. Bu Stack komponenti çok kullanılan komponentler arasında ama ben bu Stack komponenti yerine Grid komponentini kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Bu Stack komponenti da bildiğiniz bir container görevi görüyor. İçlerindeki koyduğunuz child elementleri, yani çocuk divleri. Hani en üstte bir div olur, onun içinde de divler olur ya DOM elementinde. Hani o içindeki divleri hani x ekseninde, pardon, x burası, x ekseninde, y ekseninde hareket ettirmenizi sağlayan bir component Material UI bunu sizin için yapmış. Siz bu eksen hareketlerini zaten grid'de de yapabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Şimdi bakalım ama stack neymiş, ne değilmiş, hep birlikte bir göz atalım. Şimdi bak, stack'te şöyle çok hani böyle uğraşmadan da bir şeyler yapabilmenizi sağlıyor bu. Hani sen bunu grid'de nasıl yapardın? Grid container koyardın. İçine bir sürü grid item XS12 koyardın. Spacing verirdin, bla bla. Hani bu da stack koymuş. Stack'e spacing vermiş. İçine gelmiş item koymuş. Mesela şu aradaki boşluğu arttırmak için sen 2'yi gelip buradan 4 yapabiliyorsun. Tamam mı? Şimdi bir de bunların yan yana mesela durmasını sağlaman. Bak, stack vs grid demiş. Stack tek çizgili bir layout ama grid birden fazla şeyi de birden fazla dimension'da, yani x, yani stack ya x ekseninde iş görüyor ya y ekseninde iş görüyor. Grid ama hem x'te hem y'de de müdahale edebiliyorsun. Biliyorsunuz yani. Mesela bak, direction'a row demiş, yan yana gelmiş. Bunu direction'a column deseydin alt alta gelecekti gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Mesela bunu direction ekleyek, değil mi? Ne olacak yani? Buna ben şimdi geldim. Buna direction'la row dedim. Bak, bu da yan yana geldi. Buna geldim. Column dedim. Expand koduna baktım. Burada aynen, yani bu itemine birazcık müdahalelerde bulunmuş. Bunun işte şeklini şemalini düzgün yapmak için o kadar şeye gerek yok. Hani item bir şey değildir arkadaşlar, tamam mı? Item bir Material UI component'ı değil. Bu bildiğin kendi dizayn <laughs> ettiği bir çakma component yani. Çok da meh yani, önemli değil. Devam ediyoruz. Şimdi direction verebiliyorsunuz. Bunu gördünüz. Hani row verebiliyorsun. Yan yana geliyor. Row ne demek? Satır demek. Kolon ne demek? Kolon adı üstünde diklemesine. Column diye yazılıyor bu da. Burada şimdi dividers var. Mesela bak, bu kodda bakıyorsun gene hiç ekstra bir durum yok. Gelmiş itemini kendi yaratmış. Koymuş geçmiş. Şimdi divider, bu olay güzel. Ben bunu beğeniyorum.
Bunu gene kendin yapabilirsin. Değil mi? Hani maplersin, araya height'i şu olan bir divider koyarsın. Ya bununla uğraşmak istemiyorsan direkt stack kullan. Direction'ını row yap. Mesela column yapınca divider geliyor mu? Divider'ı çöpe attı. Divider'ı tekmeye basış hızı yani. Tamam mı? Direction'ı row yaptın. Bir de divider diye bir prop alıyormuş. Orientation'ı varmış bunun. Mesela ben bunu column yapıp vertical değil de horizontal yaparsam, bak horizontal'ına da geldi, gördün mü? Şimdi ben bunu row yaparsam buradan gidiyor çünkü horizontal'da bir yok ama vertical yaparsam bak horizontal x ekseni, vertical y ekseni demek, tamam mı? Aklında öyle kalsın. Bu divider prop'u var. Divider prop'unun içine spacing aralıkları, safları <laughs> açmak için koymuş. İki yapınca da sıklaştırıyoruz bak. Düz sonra gene item component'ı var. Kendi tasarladığı. Tamam mı? Bu da güzel bir olay. Kullanırsınız yani bunu, aklınızda kalsın. Responsive'lik de kullanabiliyormuşsun. Hani direction'ın içinde XS'e girdiğinde kolon olsun ama SM'de ve SM'in üstündeyken de row olsun demek bu arkadaşlar. Spacing'i de XS bu arada mobilde demek. SM'de tablette demek. Aklınızda böyle kalsın. Spacing'de mobilde aralar 1 olsun. MD'de 4, tablet, küçük tabletteki MD de aslında bir tablet çeşidi. Öyle düşünebilirsiniz. Bakıyoruz, bu flex box olayı var. Bu da bence güzel. Şunu sildiğinde şu ikisinin birbirine yapıştığını ama şunların aralığının hep açık kaldığını görüyorsun. Şimdi bunların aralığının şu arkadaşı silersen yan yana gelir. Bunu da kullanmana gerek kalmaz. Ama long content'in aşağı gelmesini istiyorsan buraya bir wrap eklemek zorundasın. Her zaman yan yana gelmek istiyorsan, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, no wrap diye bir şey var. No wrap. Bu yazılışı farklı olabilir ama sanki böyle diyebiliyorum. Bu wrap olmasın. Wrap sarmak demek. Yani hep yan yana gelsin demek gibi bir şey bu. Ama sen bunu wrap özelliği verirsen aşağıdaki context'te uzunsa tamam kardeşim, ben sizi daha fazla yanlamasına sıkıştırmayayım, ben kendimi aşağıya indireyim demek. Aşağıya indirdiğinde de bak stack'te böyle bir problem var. Bu problemi de bak aşağıya gap'ini koymuyor. Use flex gap'i kullanıyorsun. Böylelikle de aşağıya da gap'ini koydurmuş oluyorsun. Hani böyle aşağılarına bir şeyler koydukça artık bunlar gap'li gelmeye başlıyor. Tamam mı? Burada da demosu var. Buna da vakit geçirebilirsiniz ama biz burada daha fazla vakit kaybetmeyeceğiz. Ha, system props da koyabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Hemen gelin kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Burada geldik. Example stack.js dosyamızı açtık. Rfc'ledik. Component'ımızı yarattık. App.js'in içinde ne yapıyoruz? Component yorum satırını aldık. Example, ben terminali niye yok etmişim? Şöyle terminal de gelsin. Neler olup bittiğini görün. Hatta bak ESLint bize ötmüş bile yani. Example stack. Gel bakalım.
Yukarıda diyor ki kardeşim diyor, bir sürü şey yoruma alman gerekiyor. Bak kullanmamışsın bunları diyor. Özür dileriz diyoruz biz de ESLint baba. Devam ediyoruz. Şimdi example stack'imizi geldik. Burada yarattık. Şimdi şunları da kapatalım. Bize fazlalık yapmasın, etmesin. Gerek yok. Geldik buraya. Şimdi ben stack'imi açıyorum. İçine de bir şeyler yazdım. Şimdi buradan stack'imi gelin inceleyelim. Bak ne özellikleri var. Bak lütfen <laughs> Allah rızası için şu sağ tarafa bakmayı ihmal etmeyin, tamam mı? Frontendçi kankilerim, arkadaşlarım. Styles tarafında bu stack'e bak, bu bir class, tamam mı? Büyülü bir şey değil. Sağ tarafta da stack demiş bunun component'ın adına, tamam mı? Büyülenmeyin. Çok basit şeyler bunlar. Gelmiş sağına sadece CSS eklemiş. Gerçekten başka bir şey değil. Tamam mı? Hani hiç zorlaştırmasın, gözünüzde büyütmeyin yani. Ne koymuş? Flex özelliğini koymuş. Bir de flex'in direction'ını column yapmış. Yani sen bunun altına herhangi bir şey eklediğinde şöyle bunlar alt alta gelecek demek. Tamam mı? Bunların yan yana gelmesini istiyorsan ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Aynen. Row yapıyorduk. Bam. Yan yana geldi. Şimdi ben buna başka ne yapabiliyorum? Flex wrap koyabiliyorum. Değil mi? Control space attım bak. No wrap'mış. Ben yanlış yazmışım. Yazılışına dikkat et. Wrap özelliği koyabiliyorsun. No wrap özelliği koyabiliyorsun. Başka bunun SX'ine müdahale edebiliyorsun. Geldin SX'ine, bunun BG color'ına red koydun. Geldin padding'ine 2 koydun. Geldin border. Hadi hadi parmaklar çalış. Border radius'una da 4x8'den ya da 4x4'ten 16 koydu. Ben bunu hep karıştırıyorum, bir bakalım buna. Tam 4x4'müş. Radius da 4 ile çarpılıyor. Ama padding gibi şeylerde 8 ile çarpılıyor. Bu da aklınızda kalsın. Ben bir stack alanımı açtım. Stack'in içine div'ler koyuyorum. Ben mesela bu div kullanmayayım, grid container kullanayım. Hani birazcık işleri bir bozalım, bir çorba yapalım. Bunun adı da grid container olsun. Grid'ini import et diyor. Çok doğru diyorsun. Ettim. Gelsin. Bak şimdi container geldi. Aşağısına geçirdi. Şimdi ben buna flex wrap'ı silersem ne olacak? Ne olacak? Tahmin edebildim mi? İnşallah hızlı yapamamışımdır. Tahmin edebilmişimdir. Şimdi ben bunu flex direction'ını silersem ne olacak? Durdum.
Bunlar alt alta gelecek. Şimdi sen burada bak, bunun yerine bunu yoruma aldın, tamam mı? Div'i koydun ya, alt alta geldi. Neden geldi? Çünkü MUI Stack'in flex direction'ı kolon demek. Bunu sen row yaparsan yan yana gelir. Adamlar bunu senin için prop'a koymuş. Bu da neydi prop'umuzun ismi? Flex direction, değil mi? Geldim buraya, row dedin. Yan yana geldi. Şimdi ben bunu silip bunu koyarsam ne olacak? Yan yana gelecekler gene. Neden? Çünkü bunda wrap özelliği yok. Flex özelliği var, wrap özelliği yok. Bak geldi yanına sıkıştırdı kendini, değil mi? Bu çok tehlikeli bir kullanım. Tamam mı? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya geldim. Ben onun için çok stack'i çok önermiyorum. Öyle diyeyim. Çünkü bir tık tehlikeli. Tam hakim olmayan insanlar bir hata aldığında bazen Chrome'da farklı gözükür, Safari'de farklı gözükür. Neyin yanlış olduğunu anlayamayabiliyorlar. Buna da wrap özelliği koyarsan ne olur güzel kardeşim, arkadaşım? Bunlar alt alta gelir gene. Ama bu kadar şeyle uğraşmak istemiyorsan, zaten alt alta gelmesini istiyorsan bunu koyuyorsun. Yani hatta git buna container bile deme. Hiç hiç problem yok çünkü yani zaten bu uzatıyor kendini yani olabildiğince. Tamam mı? Umarım yararlı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz, tamam mı? Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.